Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi dördü oynayacağız arkadaşlar. Önce görevlerdeki ödülleri toplayacağım. Burada on sekiz var. O videodan sonra full kastım ben. Arkadaşlar. Şimdi Messi'nin görevlerinden bunlar verildi. Evet arkadaşlar. Şimdi kariyer hedeflerinden de böyle hayvan gibi şeyler aldık arkadaşlar. Ama yirmi sekiz tane gelen kutusunda şeyimiz var. Gördüğünüz üzere top açılımlarımız var. Hayvan gibi G P'miz var. Bakalım kaç G P verecek. Şu anda almıyor. Aldığında kaç G P verecek? Çok merak ediyorum. Hayvan gibi kastım. Bu arada PES iki bin yirmi dördün yani eFootball yirmi dördün ilk videosunu paylaşanlar Türkiye'de. Uy, altı yüz otuz yedi bin G P, iki tane top açma hakkı. Öncelikle toplarımızı açalım arkadaşlar. Billy Pre-, Player of the Week'ten galiba. Evet. Oradan Erling Haaland istiyorum. Buradan da bir Ter Stegen istemiyorum ama güzel Musiala'yı çok istiyorum ofansif orta saha için. Aşırı iyi olur. İspanya'dan kim geliyor? üç yüz stoper sol bey mi geldi İspanya'nın? Sol bey gelmiş olabilir. Allah, göremeden geçtik. Kim geldi İspanya'dan? Evet, dediğim gibi sol beyimiz vardı ama güzel oldu. Yedekleri de yavaş yavaş bitiriyoruz. Bu arada bence sıfırdan başlayıp bir günde çok güzel bir rank yaptık. Oyun açılır açılmaz ilk videosunu çekenlerden biriyiz bu arada. Şimdi ikinci topu açalım. altı yüz kırk iki G P ile çok iyi oyuncular alacağız. Ama ve bir tane beş yıldızlı, bir tane de dört yıldızlı adaylı sözleşmemiz var. Ama iki tane de dö-, bir, pardon, bir dört yıldız, bir beş yıldız var. Erling Haaland. doksan yedi Erling Haaland istiyoruz abi. İngiltere Ligi beş yıldız. Hadi Haaland, hadi Haaland. Lewandowski ve Harry Kane ve Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland. Çok mutlu olmadım arkadaşlar. Bu arada Slayer Alim kanalına da gidip izleyebilirsiniz. O da ilk bakış videosunu attı. Onunla da arkadaşlar kapışma gelebilir. Beraber hemen Erling Haaland direkt doksan yedi seviye geliyor ve kadroya konuyor. Harry Kane'e maalesef yedi atacağız. Kadro genimiz iki bin altı yüz seksen sekiz oldu.
Şimdi bir tane orta saha alacaktık videonun sonunda demiştim sizlere. Bir orta saha oyuncusu alalım arkadaşlar. Şimdi standart oyuncu listesinden dur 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 dur. Önce adaylı sözleşmelerimiz var. Orta saha almamıza gerek bile kalmayabilir. Şimdi beş yıldızlıyı buradan alacağız. Sağ bekimiz güzel. Ama ben buradan kimi alabilirim ya? Güçlü bir isim almak istiyorum. Ofansif orta sahamız da iyi. Ama abi Reece James ya. Reece James çok iyi bir oyuncu. Sağ bekimizde Wan Bissaka var ama Reece James çok iyi. Aşırı hızlı bir oyuncu da. O yüzden Reece James'i aldık. Son videonun sonunda geliştirmeleri yapacağım bu arada. Bir Reece James şimdilik yedeğe gidiyor. Video sonunda geliştirince ilk on bir olur. iki bin yedi yüz dört reytinge kadar çıktık bu arada. Daha altı yüz kırk iki bin G P'yi ellemedik bile. Onlarla kimi alacağız? Şimdi bir tane dört yıldızlımız var. O dört yıldızlıyla da ben büyük bir ihtimalle yedek bir oyuncu olması için şunu alacağım. doksanlık stoper ana kadro için bu. Ana kadroya koyabiliriz bunu çünkü ana kadromuzdaki bir stoper seksen dokuz reytingli. Bu doksan reyting olacak. Şöyle bir iki bin yedi yüz beş altıya çıkardı nedense. Şimdi takımda bir orta saha eksikliğimiz var. Görüyorsunuz siz de. Orta sahamızda bir seksen beşlik orta saha var. Şimdi onu ben beğenmiyorum. Şöyle onun yerine bir menajer alsak ne işe yaradığını ben hiç bilmiyorum. Şimdi şu anda bir menajer almak istiyorum aslında. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi ya filtreliden bir pozisyonu orta saha yapalım. Sıraladan fiyat yapalım. Odegaard en pahalısı. Jude Bellingham, İlkay Gündoğan, Pedri, Barella, Verratti, Toni Kroos'u alabiliriz. Ee, bir geldi bana ve Toni Kroos'a karar verdim. Muhteşem bir plaseci, efsane bir Toni Kroos geliyor.
Arkadaşlar bu arada sıfırdan başlayıp bence çok iyi yaptık. Kaç saat oldu? Oyun on iki buçuk gibi açıldı. Şu anda saatlerimiz gördüğünüz üzere on sekiz kırk. Aa, dört altı saatte iki bin yedi yüz kadro gücü yapmak çok da kolay değil yani. Siz de hak verirsiniz. yetmiş üçlük bir şeyimiz var. Onu da çıkaralım. Şimdi beş yüz yirmi iki bin çok sağlam bir oyuncu almayı planlıyorum. Çoğu G P'de. Bence bizim sol açığımız Kvaratskhelia iyi değil. İyi, çok iyi. Ben onunla çalımları da çok iyi yapıyorum. Ama yani şimdi ondan güçlüleri varken de onu almak istemem. Şimdi bir sol açık. Sol açık değil. S L K değil, sol açık bakacağız. Fiyata doğru genel dereceye göre sıralayacağım. En güçlüsü zaten Heung-min Son. Arkadaşlar aslında Kvaratskhelia üç, en güçlü üçüncüymüş. O kalsın. Kadroda düşük reytingli bir oyuncu yok şu anda bana göre. Ama aslında biz sol bek aldık mı? Sol bekimiz var. Bence stoper alalım. Stoperimiz çünkü doksan biri. İki tane stoper alsak çok iyi olur bu arada. İki stoper mükemmel olacak. İki tane stoper mevkisine adam alacağım. Çünkü biri doksan iki, biri doksan. Ama Van Dijk falan doksan yediye çıkıyordu. Şöyle fiyata göre de sıralayalım. Şimdi bir dakika. Bence Ruben Dias'la Van Dijk'i çekelim direkt. Direkt. Aga gözün başkasına kaymasın. Dünyanın en iyi stoperi şu anlık Van Dijk bana göre. Tabi önceden bir sürü bir sürü. Ben bir sürü diyorum. Futbolcu vardı. Kalan parayla da bir sol bek değil de be ne bakabiliriz ona sonra bakarız şimdi. yüz altmış iki bini yüz yetmiş bin yapabilirsek çok iyi oyuncu gelir. Şöyle kadro reytingi biraz düştü. Onlar, onları bir yedeğe koyalım. yetmiş altılık ve arkadaşlar biraz dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Hala şimdi öncelikle Toni Kroos diyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Buna sekiz artı iki yapacağım. dokuz tane on binliğimiz var bu arada. Çok iyi. otuz ilerleme.
Şöyle Toni Kroos seksen sekiz. Öncekinden her türlü iyi. Stoper. Ruben Dias'a bu altı taneyi verdim direkt. Düşünme. Ruben Dias çok iyi futbolcu arkadaşlar. Stoper de aşırı iyi ve sol bek sağ bek oynama şeyi de var. doksan bir. Ama doksan bir bize yetmez. Önceki doksan ikiye doksandık. Şöyle buna dört kırk bin D P. doksan iki doksandan bizim artmamız lazım. doksan iki doksan değil de doksan iki, yine doksan iki doksan bir olduk. Yine reytingi arttırmış olduk. Şimdi kalan parayla kimi alabiliriz? Kalan parayla şimdi sağ bek aldık değil mi biz? Evet evet biz sağ bek aldık. Reece James'i geliştireceğiz. üç tane bastım Reece James'e. Reece James'e üç tane değil iki tane basacak. Beyler ben şimdi bastım, videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdi şöyle doksan bir oldu. Yine bir reyting arttırdık. Ama kadro gücü, gücü artmadı. Niye artmadı ben de bilmiyorum. Şimdi kalan kalanları sol bekimize basacağız. Bu ilk on bir olacak. Bu büyük bir ihtimalle gelişmeyecek. doksan üçü geçmesi çok zor. Otomatik daha doksan bir. Abi bu videoda iki bin sekiz yüz kadro gücü istiyorum ya. Uzmanlık aktarımı var mı? Var. Bir dakika ya. Şu an kadroda en kötü Kvaratskhelia. Kvaratskhelia'yı değişebiliriz. Onun adı da nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben Kvaratskhelia diyorum. Kvaratskhelia falan diyenler var. Ben tam bilmiyorum onun okunuşunu. Şimdi Hugminson iki yüz binmiş. iki yüz binimiz yok. O zaman o para kalıyor. Şimdi arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.